Diyecek oyun. Ay ay. M P beşe. Beyler hadi ya, oyun oynayalım harbi diyorum bak. Oğlum elinize ne geçiyor isyan atınca Allah aşkına ya. Bak ben size bol bol M G dağıtıyorum bir de. İyi niyetli yaklaşıyorum, diyorum ki ben size T yanlışı bir komutçuyum.
Sweet Gaming Esek uçağı kalkıyor. İsyanlar.
Hadi geç K Z'ye. Şimdi K Z'yi kaç kişi yaptı? <laughs> Yediniz değil mi ama yediniz. O K Z komutunu yediniz değil mi? Ya bırak Nox. Oğlum sen zaten insan insan atam atmayı beceremiyorsun. Yapma ya. Yapma. Ekran kaydım var. Neyin ekran kaydı lan? İsyan attığına dair ekran kaydım. Oğlum kardeşim ben <clears throat> size taviz veriyorum bak. Ben sizi hepinizi vuruyorum. Tamam mı? Sonra revliyorum sizi amına koyayım.
Sweet Gaming Esek uçağı kalkıyor.
Oyun
İsyanlar.
Ama benim iyi niyetli suistimal yapıyorsunuz. O yüzden alın sizi amına koyayım. Helal olsun kardeşim. Ha, bunu mu? Helal olsun kardeşim. M G falan yok. <laughs> M G ister misin Nox'cum? Ne yapacağım M G amına koyayım? üç yüz M G ne oldu ya? Eee oğlum. Türkiye'nin yüzde kırk dokuzluk nüfusundan daha zenginsin sen. Geç beyler C dört. on saniye kafes.
Aç lan kapıyı.
on saniye kafes beyler.
Sweet Gaming Esek uçağı kalkıyor. İyi isyanlar.
Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Gel ulan.
C T R L ile gömülmüşsün oğlum çünkü. Ya öl kardeşim artık, kaç can tutuyorsunuz ya. Size fazla böyle adam gibi ya. Götüye medella.
Diğer el God alınabilecek.
Koruma al. Oğlum kaç kişiyiz de koruma alacağım sanki. Peki.
Swift gemi sesi uçağa kalkıyor. İsyanlar.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Roket geli.
Ölsenize lan. <laughs> Nox geldi şansıma. <laughs> At at kendine.
Diğer el hard komutlar kullanılabilecek.
Koruma hoş geldin kardeşim. Vay be, sana koruma demek de nasip olacak mıydı? Ne oldu? İsyan atamazlar. Kanka öyle bir atarlar ki aklını şaşırırsın. Şimdi kanka sen burada kalıyorsun, ben sörfe gidiyorum, tamam mı? Hard komut aldım. Yanlışlıkla. Kanka şu an zaten e, God açabilirim de açmayacağım.
Swift gemi sesi uçağa kalkıyor.
Koruma oynaması yapacağım.
İsyanlar.
Amına koyayım. Şimdi beyler C dört. Lan iki kişi oyun mu oynatacağım ben ya? üç kişiymiş. Tamam oynatılır. <laughs> üç ve iki atıyoruz, Allah kahretmesin ya. Beyler geçin şu kafese hadi. Doğru yanlış oyunu oynatacağım. Helal olsun koruma. Keloğlan ne yapıyorsun kardeşim? At kardeşim değerini. Takılıyoruz. <laughs> Korumaya gerek yok bu işiz. Kanka oyun oynayalım ama ya. Biliyorum korumaya gerek yok. Hatta bu yas amına koyayım. sekiz kişiye bir koruma alabiliyorsun da. Oyun oynayalım. Nox hileyi kapat kardeşim. Hard komut, hard komut gerek yok ya. Zaten koruma var amına koyayım. Ne hard komut? Beyler. on saniye kafes geç hadi bakayım. <clears throat> Bak biraz insaflı olsun diye ben silah odasında hiç durmayacağım, tamam mı? Korumayı sikebilirsin baba. Oğlum nereye gömüldün sen, Keloğlan'a bak. <laughs> O reis ne yapıyor orada? Kuleye gel bakayım koruma.
Slave Gaming Efe uçağı kalkıyor. İsyanlar.
Oğlum bir şey diyeceğim. Keloğlan'ı niye revledin sen? Adamı revlemiş, adam hala şey yapıyor ya. Oğlum vurdun ya Keloğlan'ı, nasıl revlendi o? Bana da rev. Beyler bak kafese geçecekseniz harbi rev vereceğim. Harbi diyorum bak, oyun oynayalım. Adam bak burada. Kim bu reis? Kimsin sen kanka? Enes. Enes babanın yarrağı yalanır diyenler artı bir yazsın çete beyler. Bilmiyorum, ekran kaydı var, bana da rev. Tamam beyler kal bak rev veriyorum. Geç baba. beş saniyede arka telde gömülüyorsunuz, tamam mı? beş değil hadi on verdim. Geç baba. Keloğlan Keloğlan sen hak ettin kardeşim bunu. Lan diğeri de mi kaçtı ya? Ya oğlum siz harbi size aferini siksinler bir daha kardeşim. Bekle şu A F K'leri vuralım. Korumayı alırsan korumasın, beni alırsan otuz M G. Adama dur bu arada. Önceki elin M G'sini atmayı unuttuk. Amına koy.
Evet, Gaming iyi oyunlar diler.
Helal olsun Nox'cum. Niye sen böyle bir neşelendin ya? Randomlar falan. Ya bir de söz falan diyordu ya. Bu I'm sorry, I'm sorry uyuz oldum. Gel kardeşim. I'm sorry. Gel gel gel. Silah var ön telde gel. Harbi diyorum silah var. Neredesin? Gel kanka. Kolaylar. Aha oğlum komuta uyan tek adamı da var ya, çıldırttın şu an, yarrağı yiyeceğiz. Beyler. on saniye kafes geç.
Slave Gaming Efe uçağı kalkıyor. İsyanlar.
Helal olsun. Kardeşim size doğru yanlış oyun oynayacağız. C dört kaldırdım. Beyler arka telde donunuz var. Arka telde donunuz var. Oyunu anlatıyorum şimdi. Arka telde donunuz var. Hard donunuz var. Mouse don, klavye don. Ne var ne yok don beyler. Şimdi beyler oyun oynatıyoruz. Doğru yanlış oynuyor, oynatıyoruz. <clears throat> Şimdi beyler ben soruyu sorduktan sonra sarı ve turuncu renkler infaz. Ya kırmızı ya maviden birine geçeceksiniz. Mavi doğruysa mavi, yanlışsa kırmızıya geçeceksiniz. Oyunu oynuyoruz. Komutlarımı anladınız mı? Zor bir şey değil zaten. Aynen öyle. Şimdi Aynen don var kanka. Hard donumuz var. Donboz demedim daha. Soru düşünüyorum, bekle. Sorumu soruyorum beyler. Sorumu sorduğum gibi donunuz, infazınız bozulur. Son zamanlarda yapılan A I röportaj videoları hangi siteden yapılır? Hangi siteden yapılır diyorum. Soruya bak amına koyayım. ChatGPT'den yapılır. Söyleme amına koyayım. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Beyler C dört süreli diyorum. beş saniye veriyorum. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. İkiniz de kaybettiniz beyler. Google'ın yapay zekası ile yapılıyor onlar. V O üç. Aynen öyle. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? ChatGPT
Bırakın lan beni ibneler.
doğru amına koyayım. <laughs> Beyler, ben geceden beri uyanığım da beni biraz mazur görün, tamam mı? <laughs> Şimdi kaldırıyorum beyler. Kaldırdım. Şimdi <clears throat> Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört yılında başlamıştır. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. beş saniye veriyorum. Bu sefer ikiniz de patladınız kardeşim. Çek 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 çek. Hadi bakayım. Bu sefer yanlış yapmadım değil mi koruma? Kanka on dörtte başlıyor, on sekizde bitiyor Birinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı otuz dokuzda başlıyor, kırk beşte bitiyor. Şimdi C dört beyler. İstek oyun var mı? Surf. Ne surf? İsyan eli mi beyler? Çatışma açayım mı ya? İsyan eli yerine.
Evet, beni uçağa kalkıyor. İsyanlar.
Tamam kanka, şöyle bir isyan eli verelim. Koruma Bop'a git. Bop'a git. Ya da Bop'a mı gitsek, ne yapsak? Bir uyarı kaldı, açma. Neyi açmayayım lan? Ne uyarısı? İyiyim. Kimde eğim var? Denizde mi var? Ha. İsyan eli beyler. Ben surf'teyim. İki, iki C T aynı yerde durmasın kanka. Çok haksızlık olur. Sen Bop'a falan geç. Komutçu surf'te beyler. Beni öldüren otuz M G.
Oğlum kaç can çektiniz, Allah kahretmesin ya. Ben öldüren otuz M G dedim, kaçmam lazım. Ya boktan geçi ya bok gelir. Şöyle tekrar bir R M versem mi? Vermeyeyim ama. Oğlum ölsene alo. Ananın amı. Ya Mike sen ne yapıyorsun oğlum? Mike'a otuz M G sözümüz gibi. Kardeşim şöyle. İstek oyun beyler, istek oyunları alalım. Oğlum iki kişi var lan.
Evet, beni uçağa kalkıyor. İsyanlar.
Geç hadi kafes geç. Süre falan vermiyorum, kafes geç. Ara dur sabaha kadar <laughs> saklambaç. God'u el alırsak onu da Ananın amına koyayım. Aman aman. Kafese geçmedi. L R atarsa öldüreceğim seni bu arada. Grapple öldür koruma. Grapple öldür koruma. Komut dinlemedi. Grapple öldür. Grapple öldür. Öldür. Grapple öldür oğlum. Alo. Bokçu. Grab yok. Niye kardeşim? Adam yetkili diye ne yani? Hmm. Kardeşim bize L R attığın için o zaman senden bir yüz M G alıyorum. Mike. Şikayet var mı? Sorun var mı? Mike yazmıyor. Tamam geçin hadi, kafes geçin. on saniye verdim, geç kafes.
Aç lan kapıyı.
Oy, H S'yi gördün mü?
Sweet Gaming Etek uçağı kalkıyor.
Ya o <laughs> adam tek kişi zaten, vurma. <laughs> Adam D R'sini sikeyim ya. Kanka bak.
Diğer el God alınabilecek.
Diğer el God alacağım. Diğer el sen T'ye geç, sonra tekrar C T'ye geçersin. Oynatalım, iki kişiyle de God oynatmayak amına koyayım. Bilerek atmadım L R. Niye atmadın kral? Kanka geçin. Ko- komut dinleyin, L R atın amına koyayım. Geç kapat geç.
Sweet Gaming Etek uçağı kalkıyor.
Helal olsun beyler.
İsyanlar.
Yapışın yapışın. Yapışmadan gömülen infaz. C T vurmak infaz. Tamam, C dört ver. Beyler. Donunuz var, infazınız var. C dört atmak infaz sebebi. İsmini okudum. Domboz infaz boz. Kardeşim at Mike. Domboz infaz boz at Mike. Ya Rabbi at kanka sen. I'm sir. Domboz infaz boz. Helal olsun kardeşim. Kill çek. At kanka D R'ne. Oğlum at verdim zaten. İkinci affı verdim. Korumayı alırsan koruma kıl. <laughs> Kardeşim C dört atmak infaz diyorum. İki kez af verdim. Atıyorsun kardeşim. T S'ye bakma, oyununa bak. Kanka at kendini T'ye. Bir Gottel oynatayım size. Saklambaç oynat-, oynatayım. D R atak. Kill çek. Komut vermeyeyim mi? L R mi atalım full? Tamam, Mike harici kill çeksin beyler. Önce Mike de atalım. Sıra sıra herkese atalım.
Sweet Gaming Etek uçağı kalkıyor. İsyanlar.
Sonra Nox'la.
Evet, iyi oyunlar.
Ananı. Hey. Ya bırak. Bal. Nox hariç herkes kill çeksin.
Sonra Aymisör'le atacağım. Kanka Sly kullansana Mike. Tamam.
Swift Gaming eski uçağı kalkıyor. İsyanlar.
Abi senin ağzını. Aynı soru hariç alalım. Aynı soru alalım. Mike kanka sana zahmet. Mike burada değil mi? Al.
Swift Gaming eski uçağı kalkıyor. İsyanlar.
Evet, iyi oyunlar.